Merhaba güzel yurdumun güzel insanları, merhaba dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet arkadaşlar, günün öne çıkan haberleri başlar. Çay çorba hazır. Ayaklarımızı uzattık. Yorgunluğunuzu alacağım. Ya Allah! Biz <laughs> videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Haberler gelsin.
He, müşterin hazır. Celal abiyi gör. Hadi gene iyisin.
Çok mu gördün? Biraz da biz çalışalım. Otura otura küflendik.
Bu memlekette karı olacaksın Arif. Millet parayı bunlara döküyor. Sanat manat hikaye.
Ya arkadaş, şu eskort muhabbeti nedir ya? Ha? Evli erkekler ne yapıyorsunuz oğlum siz? Ne işiniz var la sizin eskortla? Evde karılarınız dururken eskorta gidiyorsunuz da karınızı ağlatıyorsunuz. Sosyal medyadan video çekiyor. He? Hayırdır? Ablamız bu fenomen olanlardan biri galiba. Ağlamış. Salya, sümük, fırtık ne varsa ortaya karışık. Ne oldu abla, hayırdır? Kocam beni eskortla aldattı. Eskorta gitmiş. Bu zor zamanlarımda yanımda olması gerekiyordu. Beni evde bıraktı, eskorta gitti.
Sonra öğreniyorum ki bir eskortla beni aldatıyor. Her seferinde aynı eskort. Ve diyor, gelip pişkin pişkin bana diyor ki bundan sonra ben böyleyim, işine gelirse diyor. Nasıl güçlü kalabilirim? Siz kadınlar beni anlarsınız. Ben nasıl güçlü kalabilirim? Nasıl ayakta durabilirim? Kocam elimi tutsaydı ben bugünleri çok güçlü atlatırdım. Ama kocam en büyük kalem, hayatımdaki en çok inandığım insan. Şu durumda bana en büyük kazığı attı.
Ula ağzım yamulurdu. <laughs> Ya abla. Tamam da. <coughs> Oğlum bize ne bunda? Bizi ne ilgilendiriyor? <laughs> Senin kocanın fantazilerinden bize ne? Allah, kocanla senin aranda. Niye millete duyuruyorsun? Arkadaşlar benim kocam eskorta gitti. Ne diyecekler acaba? Yani ne diyebilirler? Yorumlara baktım. Yani <laughs> kadın olsaydın da göndermeseydim. Zor şartlardan geçiyoruz. Fenomenlerin üzerine gidiliyor. Ben de şu an zor durumdayım. Bana destek olmak yerine eskort. Ya ne yapsın adam? <laughs> Geliyor eve asık surat. Bakıyor sıfatına. Tipine bakıyor. Allah ben anladım.
Ne yapsın adam? <laughs> Ya arkadaşlar, yani erkekleri bu kadar gözünüzde büyütmeyin hanımefendiler. <laughs> Yani çalışma mekanizması belli. Kardeşim yani sen bu adamı elinde tutacaksın. Yani bunu da nasıl tutacağını biliyorsun yani. Adam sıkılmış. Ne bileyim yani bir keyif yapmak istemiş. Bir video vardı. <laughs> Sen gidiyorsun gratisten 1000-1500 lira kendine malzeme alıyorsun. Ya bir 1500 lira ben kendime harcamışım çok mu diyor adam. Kadın da diyor ki eskorta gittin oğlum diyor. <laughs> Falan. Aynen o hesap. Ya bizi ilgilendirmiyor kardeşim. Şimdi bazı arkadaşlar yorum yazacaklar. Bundan bize ne kardeşim, bu bizi ilgilendirmiyor. Vallahi benim hoşuma gitti bu haber. Çünkü genelde böyle adını duyurmak isteyenler, fenomen olmak isteyenler veya fenomen olup eski tıklanma şeyi olmayanlar bir şekilde gündeme gelmeye çalışıyor ya. Kocam eskorta gitti. Neydi <laughs> yani? Bir de ne ya? Bir de ne ya o olayda? Ondan dolayı bitmez bu kadınların bu muhabbetleri. Zaten hep bunların kocaları da eskorta gider. He. Bir Allah'ın kulu da dönüp demez oğlum. Nasıl karısız ya? Bu adamlar nasıl elinizde tutamıyoruz? O güzellikle, o makyajla, badana boya, o biçim yap. Gratis'e git, dünyanın parasını harca. Herif geçsin eskorta. Bir de 1500 lira, 2000 lira da ya az para da değil ha yani <laughs> sonuçta. Bir de gitsin eskorta versin. <laughs> Evet. Onların maaşları ne kadar oldu lan? O işte de iyi para var ha. Efendim depremde haritadan silinen Hatay ve bu Hatay'ın belediye başkanı Lütfü Savaş, CHP tabii ki bunu aday gösterir göstermez bunun alaveresi dalaveresi dönüyordu. Yeni başkan Özgür Özel, biz bir araştırma yapacağız. Ya ne? Biz bir araştırma yapacağız. Yapıyorsunuz zaten, biliyoruz ne yaptığınızı. Sen sanki ilk defa gelmişsin, koltuğa oturmuşsun da hiç CHP'de bulunmamışsın da hiçbir şey bilmiyorsun da. Ne oldu? Cüneyt'in programına çıktın, biz bir araştıracağız dedin. Sonra tekrardan aday gösterdin. Şimdi millet tepki gösteriyor kardeşim. Niye bunu aday gösteriyorsunuz? CHP'den açıklama gelmiş. Lütfü Savaş'ın geri çekilme olasılığı sıfır. Yani artık bizimle ilgili neleri biliyor ki Lütfü Savaş'ı geri çekemiyoruz. Aday göstermek zorunda kalıyoruz. Anlamış değilim. Bir ikincisi belediyeler, rant sistemi, rüşvet muhabbetleri, bunların hepsini biliyorsunuz. AKP'si veya CHP'si veya HDP'si, diğer belediyeler, hepsini ben bu işin içine katarım. Yani bu imar muhabbetlerinde, bina dikme muhabbetlerinde, yok efendim belediyeye git imza parası, bilmem ne parası, şusu busu, bunların hepsine dönen çarkı biliyorum. Lütfü Savaş'ın belediye başkanlığı döneminde yaptırdığı binalar, yapılan binalar, belediyesinde bu binalara kimlerin izin verdiği, bunların hepsinin ortaya çıkartılması lazım. Çıktıysa kimler ne ceza aldı? Ve bu binalardan kaç tanesi yıkıldı?
Şimdi baktığımızda bu ortamda bu adamların kesinlikle belediye başkanı adayı gösterilmemesi lazım. O kadar aciz durumdalar ki ve öyle bir çarkın içerisinde artık kime hizmet ediyorlar bilmiyorum. Dönüyor, dönüyor, dolaşıyor, adam Lütfü'yü aday gösteriyor. Aslında şu var ortada. Ya biz zaten buralarda kazanamayacağız. Bakmayın bizim Lütfü'yü aday gösterdiğimize. Buralar artık bizim elimizden çıktı. Ya düşünsenize, depremzedesiniz, Hatay'a gitmek istiyorsunuz. Bu Zafer Partisi Ümit Özdağ'ın bir haberiydi. Kontenjan doldu deyip Hatay'a girmenize müsaade etmiyorlar tarzında bir haber vardı. Buralarda kimlere vatandaşlık verildi? Kimler kimlik aldı? Kimler bu vatandaşlıkla oy kullanacak bilmiyoruz. Kimlerin adına kimler sahte oy kullanacak bilmiyoruz. Ve Hatay'da ben CHP'nin kazanacağını zannetmiyorum. Maalesef bunu bildiği için CHP'de ya Lütfü'yü tekrardan gösterelim, tamam mı? Yeni bir ismi orada hiç etmeyelim diye düşünmüş olabilir. Onun dışında Lütfü'nün yeni videoları çıkıyor. Resimleri. Yıkılan bu binalarla ilgili açılış törenine katılmış falan filan. Ya çıksa ne olur ya? Allah aşkına. Ya bıktık, gerçekten bıktık ya. Ben insanın bak Müslüman bir ülkede dünyaya geldiğine pişman ediyorsunuz. Müslüman anne babadan dünyaya geldiğine pişman ediyorsunuz. Vallahi billahi ya. Ya insanı ya neden Müslüman olarak dünyaya geldik dedirtiyorsunuz ya. Öyle bir yönetim mekanizmanız var ki ya. Ya kimin eli kimin cebinde belli değil ya. Bıktırdınız lan. Huzur verin lan, bir huzur verin ya. Vallahi Recep Tayyip Erdoğan'ın DEM Parti'ye yani eski HDP'ye gittiği, yani adam gönderdiği, gelin bizi destekleyin biz de sizin kazandığınız yerlere kayyum atamayalım dediği. Böyle bir haber var sosyal medyada. Cevheri Güven de bununla ilgili bir haber yapmıştı.
Antalya Belediyesi CHP'li, HDP'ye, DEM Parti'ye tek bir kongre salonu dahi vermemişler ve gidip düğün salonunda kongre yaptılar. Ve DEM Parti'nin eş genel başkanı da dedi ki,
Oyumuzu alacaksın, oyumuzla saltanat kuracaksın ama Kürtler salon bile talep ettiği zaman vermeyeceksin.
yani bizim oyumuzu isteyeceksiniz, bizim desteğimizi isteyeceksiniz, sonra bize bir tane salon dahi vermeyeceksiniz dedi. Şimdi bu durumda DEM Partililer ne diyor? Bir empati yapın. Diyorlar ki ya bunlar muhalefetteyken bize salon vermiyorlar. Bunlar iktidara gelirse bize su vermezler.
Şimdi arkadaşlar daha önce de seçim döneminde HDP'ye terörist diyen, HDP'ye öcü gibi bakan, parmakla gösterip onlar vatan haini diyenler seçim bitti, gittiler, ziyaret ettiler, çaylarını içtiler, öpüştüler, koklaştılar. Oysa ki aynı meclis çatısı altında beraber yemek yiyor, beraber aynı ihalelere giriyorlar, belki beraber ihaleleri paslaşıyorlar.
Ama bize güzel bir tiyatro oynuyorlar. Biz de en son seçimde bunun artık bir tiyatro olduğunu, artık bu saatten sonra bu ülkede hiçbir siyasetçiye güvenilmeyeceğini söylemiştik. Ha, güvenin güvenmeyin. Bu benim kendi görüşümdür. Ha, bu demek değildir ki sandığa gidin veya gitmeyin. Bazı arkadaşlar bir önceki videomuzda yapmış olduğumuz haberden dolayı abi sandığa gidelim mi gitmeyelim mi? Hayırdır ya, bunu mu demeye çalışıyorsun? Hayır, öyle bir şey demiyorum. Demek istesem zaten derim. Niye diyemiyor mu? Biri mi beni engelliyor? Demek istesem derim. Ama bana inandırıcı gelmiyor. Şimdi Antalya'da DEM Parti salon istiyor. CHP'li belediye DEM Parti'ye tıbbigi yemediği için salon vermiyor. Korkuyor. Bu ortamda da vay efendim Erdoğan haber göndermiş DEM Parti'ye, demiş ki bizi destekleyin, sizin belediyelerinize kayyum atamayalım. HDP nasıl bunu yapar? DEM Parti nasıl bunu yapar? Yapar abi, niye yapmasın? Niye yapmasın? Daha önce de ben bunu söylemiştim size. Oğlum manyak mısınız siz ya? Aynı meclis çatısı altındasınız lan demiştim. Demedim mi buradan? Dedim. Yani neyin kafasını yaşıyorsunuz? Niye adam belediyelerinizi kaybettirsin? Ya iki kelime bir araya gelip söyleyemiyorsun. Korkudan bizi HDP ile yan yana getirirler de aman ha bizi de terörist ilan ederler diye korkup konuşamıyor. Korku morku yok. Güzel bir tiyatro. HDP her zaman burada durur. Piyon. Ona birisi yaklaşıp onun oyunu almak istediği zaman Erdoğan tarafından terörist ilan edilir. Ama o HDP o meclis çatısı altında terörist denilen HDP yaşamaya devam eder. Her zaman bu HDP kullanılır derin devlet tarafından. CHP de yanaşamaz, İYİ Parti de yanaşamaz, Zafer Partisi'nin zaten umurunda olmaz. O ayrı bir derin. Hiçbir parti buna yanaşıp bunun oyunu almaz. Ama ta ki Erdoğan'ın oya ihtiyacı olduğu zaman da o terörist dediği HDP'ye gelir. Canım yiyeyim, neydir siz? Hele gel bir sarılayım ya, özledim der. Sarılır, koklaşırlar. Tabii bu iş hep böyledir. Böyle olmuştur ve böyle olmaya da devam edecektir. Yani görmüyor muyuz biz oyunu? Görüyoruz artık. Artık bu son seçim illallah ettirdi. Artık yeter yani. Yeter abi, ne gerek var ya? Ne gerek var abi? Ülke düzelecekmiş de, düzlüğe çıkacakmış da, mışmış da. Hala böyle şeylere inanan arkadaşlar, ya arkadaşlar bizim amacımız sizin enerjinizi düşürmek değil. Ama ortada bir gerçek var kardeşim. Güzel bir tiyatro var. Bunu da görün istiyorum yani. Ha çözüm benim umurumda bile değil. Şu ülkede şu siyasetçilerle şu düzenle çözüm olmaz. Olamaz abi. Herkes memnun. Çünkü herkesin koltuğu, herkesin maaşı, makamı, mevkisi, ihalesi, şusu busu altında arabası almış başını gitmiş. Herkes plana sadık kalıyor Sinan Oğan gibi.
Ortada bir plan varsa. Sen asgari ücretle sürün. Sen çocuğunu okutmaya çalış, evlendirmeye çalış, iş bulmaya çalış, ev almaya çalış, araba almaya çalış. Bir araba almak için ki alamazsın artık. Yemez, göt ister. Ömür boyu çalış. Onlar arabalara binsinler, senin vergilerinle gününü gün etsinler. Canı sıkıldığı zaman A partisi terörist olsun, B partisi vatansever olsun. Sonra hadi lan biraz da böyle tiyatro oynayın. B terörist, A normal vatansever ya da tam tersi her ne zıkkımsa giren kime girsin? Sana girsin. Yani artık görün lan bunu. Allah Allah. Görün, bunu görmenizi istiyoruz. Şunlara güvenmeyin, şunlara inanmayın. Ben hiçbir parti falan bak söylemiyorum. Şu partiye güvenin, şu partiye güvenmeyin demiyorum. Ortadan bodozlama gidiyorum. Hiçbirine güven olmaz. Olamaz abi. Ne oldu yani? Sen DEM Parti'ye salon vermedin. Ne oldu? Kazanabildin mi seçimi? Altılı masaya davet etmedin. Kılıçdaroğlu, Meral Akşener veya diğerleri. HDP'yi masaya davet etmediniz. Ne oldu? Kazanabildin mi? Kazanamadın. Değil mi? Neydi bu? Niyeydi bu abi? Niye? Ne içindi bu? Ha? Niye yaptık biz bunu? Niye buralara getirdin olayı? Bunları söylemeyelim mi yani? Ya tamam söylemeyelim, siz bilirsiniz. Canınız sağ olsun dedim ya. Ha bu böyle bir şey var mı yok mu bilmiyorum. Erdoğan HDP'ye adam gönderdi göndermedi. Hani bizi destekle falan ama ki göndermişse de ya adam işini yapıyor. Biliyor abi yani. HDP de kabul etmezse o da onun aptallığı mı diyeyim artık, ne diyeyim? Orasını size bırakıyorum. Düşünce. Efendim Seçil Erzan Fatih Terim. Sözde adı Fatih Terim Fonu olarak söylenmişti. Sonra avukatlar devreye girdi. Lütfen böyle söylemeyin. Yoksa sizi mahkemeye veririz dediler. Gazeteciler de peki söylemeyiz dediler. Şimdi mahkeme başladı. Seçil Erzan gelmiş. Buse Terim gelmiş. Fatih Terim Panathinaikos'ta olduğu için gelmemiş. Bir de Buse'nin eşi gelmiş galiba. Semih Memih herkes orada. Dolandıranlar ve dolandıran. <laughs> Saçmalığa bak. <laughs> Lan arkadaş ya. Normalde bu ülkede fakirler, garibanlar hep dolandırılırdı. Bir ilk yaşandı demeyeyim, bu sürekli yaşanıyordu ama mahkeme tarzı bir şey olmuyordu. Zenginlerin de nasıl dolandırıldığını, nasıl kandırıldığını görmüş olduk. Şimdi Seçil diyor ki herkes yer içer, hesabı Seçil öder. Bunun yanı sıra bu zamana kadar para aldığım ve verdiğim, fazlasını verdiğim, herkese fazlasını verdim. Alamayan birkaç kişi oldu. Onlardan özür diliyorum. Onları mağdur ettim. Herkes arabalarını değiştirdi, bir üst segmente geçti, evlerini değiştirdi, daha iyi evleri oldu, arsalar oldu, tarlalar oldu. La benim neyim oldu? Benim hiçbir şeyim olmadı. Peki siz bu işe nasıl girdiniz? Nasıl girdiği de tuhaf.
Ya bir fon oluşturuyor. Bu fonun adı yok. 3-5 kişiye söylüyor. Yüksek faiz veriyor. Borsada tahtacılarla konuşuyor. İşte bir şeyler yapın da şu parayı yükseltelim falan. Ondan sonra bir bakıyoruz tefeciler para getiriyor. Sözde iş adamları para getiriyor. Sağdan sola. Bir de şu var. Şimdi sen adamdan, Semih Kaya'dan 300 bin dolar almışsın. 300 bin dolar. Semih Kaya'ya, Galatasaraylı futbolcuydu eskiden, 1 milyon 300 bin dolar veriyorsun. 300 bin verip de 1 milyon alan, lan nasıl oluyor bu? Sonra Semih'ten 1 milyon 300 bini geri alıyorsun. Hiç vermiyorsun. <laughs> Ulan burası süper ha. Burası süper, 10 numara. Adamdan 300 bini al. 1 milyon 300 bini ver. Adama dedi ki sen bana 1 milyon 300 bini ver, ben sana muhtemelen 3 milyon olarak vereceğim demiştir veya daha fazla. Semih de demiş ki ola 3 verdim 1 milyon 300 bin aldım. 1 milyon kârdayım. 1 milyon 300 bin verirsem onu alırım tabii. Al gülüm ver gülüm. Ne oldu? Verememiş. Herkes mağdur olmuş. Peki şunu soralım. Hani mahkeme tutanaklarında, Seçil'in ifadelerinde 300 bin liraya, 300 bin dolara 1 milyon 300 bin ya. Burada bu parayı Semih alırken demiyor. Semih hayırdır 300 bine 1 milyon kim veriyor kardeşim? Bu parayı alırken problem yok. 1 milyon 300 bini geri verip sonra alamayınca da ay ben paramı alamadım. Bir yerden sonra ipin ucu kaçmış. İpin ucu kaçtıktan sonra da bazı şahıslara bu fonun Fatih Terim fonu olduğunu söylemiş. Hani para gelsin diye döndürebileyim diye döndürememiş. Döndüremeyince de batmış. Olay bu. Şimdi bu para bu kadının üzerine değil. Üzerine mal yok, mülk yok. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Seçil Erzan üzerine anladığım kadarıyla. İnsanlar diyor artık bir yerden sonra iş çığırından çıktı diyor. Adam diyor bana diyor 400 bin dolar getiriyor diyor. Diyor ki bunu diyor işte 1,5 milyon olarak verelim. Ben nasıl vereceğim o faizi diyorum. Veremem o faizi. Verirsin verirsin kızım, sen yaparsın hadi. Hadi kızım hadi kızım. Tefecilerden mefecilerden önüne gelen kim varsa hepsini dolandırmışlar. <laughs> Lan iyi yapmışlar. İyi yapmışlar. Vallahi bak. <laughs> Yani böyle bir şey lan. Tefeci. Lan sen tefecisin ya. Gelmiş bankaya para veriyor. Diyor ki bu paramı 300 binse 1 milyon yap. İşte 300 binse 750 bin yap. Ya 150 bin almışsın, 700 bin geri ödüyorsun. Ya böyle bir saçmalık olabilir mi? En başta döndürebilmek için bu faizi diyor hiç şey yapmıyordum ama sonradan döndürememeye başladım. Ya nasıl bir çarkın içerine sokmuşlar seni kızım? Hala birilerini savunuyorsun. Hala birilerini koruyorsun.
Ben miyim tek suçlu diyor. Kimlere ne kadar kazandırdıysam herkesi araştırın bulun diyor. Tamam mı? Ya bir yerden sonra artık kendisi de kime ne verdiğini tutmamaya başlamış. İpin ucu o kadar kaçmış ki. Adam almış diyelim ki 300 bin vermiş. Almış 1 milyon. Normalde 1 milyon ama gelmiş demiş ki buna ya daha borcum var demiş, vereceksin. Bu da korkmuş vermeye devam etmiş. Ya kızım bir tane silah bulamadım. Ha? Çekip vursaydın daha az yatardı. <laughs> Yani sık gitsin anasını satayım. Bankaya geldi bize saldırdı. Ya bunu da biz mi sana? <laughs> Saçmalık gerçekten. Kızı güzel tuzağa düşürmüşler. Ha işin başında belki ben onları tuzağa düşürürüm diye mi düşündü? Hani buradan alır yürürüz bir şekilde kendimizi doğrulturuz diye mi düşündü bilmiyorum. Yani para ve parayla para kazanma sistemi ama görünen şu arkadaşlar, güzel ey dolandırmış. Vallahi ey dolandırmış. Helali hoş olsun. Allah razı olsun kendisine. 3-5 ay yatar yatmaz. 3-5 ay sonra tıpış tıpış serbest bırakacaklar. Tamam mı? En baba bir sene veriyorum. Bir sene sonra Seçil Erzan aramıza tekrardan geri dönecek. Tabii. Ve biz onu alkışlayacağız. Helal olsun diyeceğiz. İyi yapmış diyeceğiz. Dolandırmış diyeceğiz. Ya böyle isimlere bir şey olmaz arkadaşlar. Böyle isim, bu mağdur edilmiş ama göstermelik olarak hani para da gitmiş. Buna da yapacak bir şey yok. Hani göstermelik olarak bir ceza vermemiz lazım. Hani para babalar, nihayeti dolandırılanlar fakir fukaraa değil. Fakir fukarayı dolandırmış olsalardı şimdiye çoktan serbest kalmıştı. Para babaları, tanınan isimler. Ayıp olmasın bunlara. Şimdi bunu biz bir 3 ay 5 ay yatıralım. 3 ay 5 ay sonra Allah'ın izniyle çıkar. Vallahi ben bu tarz şeyleri gördüğümde hiç acımıyorum. Hiç acımıyorum. Arda Turan gitmiş Kabe'ye, Kabe'de Seçil bunu arıyor. Ya düşün, tavaf ediyorsun, Kabe'desin, mübarek mekan, faiz ödemen gerçekleşecek, seviniyorsun. Ablam Allah razı olsun senden. Ula oğlum faiz la haram ula. La haram ya. Allah nasıl razı oluyor haramdan? Ben de onu anlamadım yani. Bu mudur sizin İslam anlayışınız? Bu mudur sizin din anlayışınız kardeşim? Allah aşkına yani. Gitmiş Kabe'de tavaf ederken telefon geliyor Seçil. Abla buyur şu an tavaftayım. Evet. Bir o tarafa bir o tarafa da. Ya ödemeni yapacağım da <laughs> faiz ödemesi. Allahu Ekber. <laughs> Yapmayın böyle şeyler arkadaşlar ya. Onun için böylelerini gördüğüm zaman acımıyorum. İyi oluyor diyorum. Keşke daha beter olsaydı. Keşke daha beter olsaydı. Ya bu açgözlülüktür. Tamam mı? Açgözlü olmayacaksın. Bugün Arda Turan'ın kazanmış olduğu parayı kazanamayan, yıllarca orada burada sürünen binlerce sözde futbolcu var.
Tamam. Ödemesini alamayan. Sen bu kadar parayı alıyorsun. Tabii ki katlayayım, daha fazla param olsun diyebilirsin. Ama bu nasıl bir hırstır abi? Evi sat, tarla, arsayı sat, Florya'da mı bir yerde arsası varmış onu sat. İddialar hani haberlere çıkanlar neyse o. Getir bütün parayı ver. Ondan sonra da <laughs> Kabe'ye git. İşte demek ki duaları kabul oldu. Tam böyle açtı ya Rabbi. Ya Rabbi dedi, Seçil dedi, bir an önce faiz borcunu ödesin ya Rabbi dedi. Yoksa batacağız dedi. Dedi, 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 telefon çaldı Seçil. Alo, faiz borcunu ödeyeceğim bak. İşte bu da Arda Turan'ın ne kadar mübarek insan olduğunu gösteriyor. Hemen dua etti, anında bak faizli para geldi. Ya oğlum, mübarek insanların elini, ayağını, eteğini öpün. Gidin Arda Turan'dan dua isteyin. Fatih Terim'e ne olacak? Çağıracak mısınız? Gelecek mi ifadeye? Ya Yunanistan'da ha, bir tekneyle gelir. Lüküs bir tekne gönderir Acun ona. Ha, gelir, ifade verir gider. Olmaz mı? Ne diyorsunuz? Mehmet Ağar abisi engel olur mu acaba? Düşündürücü. Efendim, Yeniden Refah Partisi ve AKP arasında Murat Kurum kavgası. Neden bize sormadan Murat Kurum'u aday gösterdiniz? Yeniden Refah Partisi'nden bir isim çıkmış, diyor ki bu işin arkasında Emine Erdoğan olabilir. Belki onun etkisiyle yapılmıştır bu. Efendim Emine Erdoğan Murat Kurum'la daha önce çalışmış, onu biliyor. Ondan dolayı Murat Kurum'u istemiş. Emine Erdoğan. Olabilir. He. Ama bize kimse bir şey sormadı. Bize sorun kardeşim, malı ucuza kapatmayın demeye getiriyorlar. Bize sormadığınız için de bizim kafamız karışık. Şu an İstanbul'dan kime aday göstereceğimizi bilmiyoruz. 1 milyon 500 bin, 1 milyon 600 bin gibi bir oydan bahsediliyor. Yeniden Refah Partisi'nin belki azdır çoktur orasında değiliz. Ama durum şu arkadaşlar. İmamoğlu'nun bir önceki seçimde karşısında olan Yeniden Refah Partisi İmamoğlu'nu desteklememek için, hatta bunun için Bizans'ı, Mizans'ı, yok efendim Beylikdüzü'nde bilmem ne anıtını, papaz mı birinin anıtı var dediler. Kıbrıs'la ilgili bir anıt vardı orada. Bunları bahane edip kalkıp AKP'yi destekleyen Yeniden Refah Partisi, ben malı ucuza kapatmana müsaade etmiyorum. Şimdi seni desteklemiyorum. İstanbul'a kendi adayımı kaybedeceğini bile bile çıkartıyor. Ve dün İmamoğlu kazanmasın diye Erdoğan'ı destekleyen, Erdoğan'ın adayını destekleyen, Binali Yıldırım'ı destekleyen Yeniden Refah Partisi şimdi kazanırsa kazanır, kazanmazsa kazanmaz, çok da talaşımaydı demeye getiriyor ve bizim buna inanmamızı istiyor. Yani <laughs> Arkadaşlar <laughs> güzel oynuyorlar ya. Valla. Sanki ya biz çok güçlü bir partiymişiz de kendi tabanına şu mesajı veriyor. Bak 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 diyor. Hemen nasıl sesimiz çıktı? İki bağırdık, iki çağırdık. Ne oldu? Şuradan da şunu kopardık. Buradan da bunu kopardık. Bunların hepsi danışıklı dövüş. Söz ağızdan çıktıktan sonra Erdoğan Murat Kurum dedikten sonra sen kim? Sen kimsin ya? Allah aşkına. Biz Murat'a karşıyız. Bunu aday gösteriyoruz. Üst akıl, derin devlet, artık buna ne dersiniz? Bir telefonla arar. Fatihciğim kendine gel canım. Hı? Tamam mı yavrum? Hadi, hadi canım hadi. Ondan sonra adayı geri çekerler. Yola devam. Ya Allah Bismillah derler. Onun için biz böyle oyunlara gelmiyoruz. Ha, ne olur Erdoğan Fatih'in gönlünü almak için şuna da şuradan şunu verin. Bunu da verin kardeşim. Verin anasını satayım ya. Demiş olabilir. Der mi? Bu saatten sonra zannetmiyorum. 5 tane koltuk vermiş. Allah bereket versin. Daha ne olacak kardeşim? Yani ama olur mu? Olur. Olmaz diye bir şey yok. Fatih Erbakan'ın bacısı aday olacakmış. Yeniden Refah Partisi'nden. Adaylar arasındaymış. Olsun mu olmasın mı kafalar karışıkmış. Bu ay anasını. Kadın aday gösterirsek kazanırız mı diyorlar acaba? Hadi bakayım. Hadi.
Murat Kurum'a adaylığı tebliğ edildikten sonraki yarım saat sonra ben 45 dakika sonra onun yanında olabilme fırsatım oldu. Ve şöyle bir hikaye yaşadım. Uzun zamandır ilk kez böyle bir şey gördüm. Bir politikacının ağladığını gördüm. Gözleri dolmuştu ve işte önce bir namaz kılmıştı. Sonra dışarı çıktığında o benim onu izlediğimi fark etmiyordu ama hani dedi ki bana o kadar büyük bir emanet verildi ki benim bütün anneler, bütün teyzeler için bu işi başarmam gerekiyor ve onlara hizmet etmem gerekiyor diyerek ilk kez bir politikacının gözlerinin dolu dolu olduğunu ve ağladığını gördüm. Bu beni çok etkiledi. Bir insanın samimiyetini gösterir bu. İdeoloji falan hiç öyle bir şey konuşmadı ve sadece ben 16 milyona hizmetkar olacağım ve bunu başarmak istiyorum. Allah bana yardım et dediğini duydum ve çok etkileyici bir andı benim için. O andan itibaren onu desteklememem zaten söz konusu olamazdı yani. Çünkü o samimiyeti gördüm onda.